Teşekkür ederim. Çok iyi geldi gerçekten. Bir de böyle 14 Şubat falan. Uzun zaman olmuştu böyle yerlere gelmeyeli.
Evden, çocuklardan başka bir şey gördüğün yok. Depresyona gireceksin diye korkuyorum.
Depresyona girecek o kadar çok konu var ki. Ama çocuklar tam tersi. İçimi açıyor.
Melek de iyi sanki.
İyi iyi. İlaçları bence ona iyi geliyor.
Ben de sersem gibiyim. Bu son yaşananlardan sonra.
Tabii çok normal. Son zamanlarda aşırı yükleme yapıldı sana.
Ben sana kabalık ettim. Hem de birkaç kez. Kusura bakma.
Önemli değil canım. Ben de çok anlayışsız davrandım ona bakarsan. Ben istedim ki sen bu öğrendiklerini hemen hazmet. Sonra hemen yine eskisi gibi olalım. Senin üzerindeki etkisini tahmin edebiliyorum tabii.
Ben başta kabullenemedim. Çok öfkelendim. Seni yalancılıkla suçlamak en kolay çözümdü. Bak.
Düğmemin kimliği mi çıktı?
Evet. O hırgür içinde veremedim. Nasıl, çok güzel değil mi?
Çok güzel. Ya küçük prensesim benim. Ya sen insan mısın acaba?
İnsan tabii. Ya baksana, bu da bir insan nüfus kağıdı işte. Senin benim gibi bir kişilik bu da ya. Yalnız çok küçük, çok minik bir şey ya. Bayağı düğme işte.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Biz hiç seninle birlikte sadece kendimize ait bir zaman geçiremedik. Hep çocukluyduk. Aile, kalabalık. Geçmişten gelen sorunlar. Bu karmaşanın içinde hiç konuşamadık seninle. Ancak yastık sohbetleri işte. Onlar da malum. Kısa sürüyor. O kadar güzelsin ki yatakta olunca aklımı konuşulan konuya veremiyorum.
Arsızsın Kerim.
Bir de ben böyle acayip kıskanç bir adam oldum sen gittiğinden beri.
Hep öyleydin sen. Sadece kabullenmiyordun. Aklın çıkıyor değil mi birileriyle görüşürüm diye? Bu çiçek almalar falan hep ondan, ben biliyorum. Gözümden kaçmıyor. Bak sen, baban, Hüseyin abi, siz aynı tip insanlarsınız biliyor musunuz? Aynı model. Aman elinizdeki dursun. Kimsenin gözü onlara değmesin. Neden? Çünkü o sizin. Anladın mı? Bakış açısı bu yani. Kadın eşittir mülkiyet.
Aa, senin de ne mal olduğunu gördük be. Ben korku içinde yaşadım. Aman biriyle görür de bir yanlış bir şey anlar diye.
Haksız mı çıktım? Ha? Haksız mı çıktım? Gidiyordun elin karılarıyla Cambridge'lere ha? Bavullar hazırlandı. Güle oynaya gidiyordun. Ne oldu? Tuzağına düştün be karının. Ben vardım Allah'tan, dua et, dua.
Yahu ben istemedikten sonra koynuma girse ne olur be?
Ha? Döndük mü şimdi? Ben de aynı şeyi söylüyorum Kerimcim.